CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. SEC 3 Ekim'de bir açıklama yaptı ve hemen her zaman olduğu gibi yürekler bir miktar hopladı. Ama konumuza geçmeden önce Fatih, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim İlayda. Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İşte SEC, FED, ETF vesaire uğraşıyoruz. Şimdi SEC'in 3 Ekim'de yaptığı açıklamalardan XRP yatırımcıları ve Coinbase'de dahil olmak üzere kripto para ekosistemi pek memnun kalmadı.
Gündem yoğun.
Zaten SEC'in yaptığı açıklamalardan çok da memnun kaldığımız söylenemez. Çünkü SEC, yani ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Coinbase borsasının kurum aleyhine açtığı davayı reddetmesini istedi. Bununla birlikte Coinbase borsasının kripto para alım hizmeti verirken menkul kıymet yasalarının ihlal edildiğini de söyledi. Peki Fatih, bu açıklamaların detayları neler ve kripto para ekosistemini nasıl etkileyecek? Ripple'la nasıl bir bağlantısı var?
Tabii. Şimdi şöyle, Coinbase Amerika'da kriptonun nasıl söyleyeyim en büyük savaşçılarından biri hukuki anlamda. Hem lobicilik faaliyeti olsun, hem hukuki anlamda verdiği mücadele olsun. Bu son açtıkları davada SEC'in aslında görevini bir noktada kötüye kullandığı, işte hatta SEC Başkanı'nın görevden alınmasına kadar gidecek bir sürecin talep edildiği bir davaydı. SEC dün gece buna itiraz etti ve mahkemeden bu davayı reddetmesini talep etti. Aslında bu, yani geçen hafta hatırlarsak sadece Coinbase borsasının ortaya attığı bir iddia değil kripto paralara karşı SEC'in negatif yaklaşımı. Temsilciler Meclisi'nin 4 üyesi de SEC'e bir mektup gönderip hani artık Grayscale'in Bitcoin Trust'ü için mahkeme karar verdi. Spot ETF onayları için neyi bekliyorsun? İşte gelecekte bunu neden ertelediğini, onaylamadığını, reddettiğini açıklayamayacaksın. Kurum olarak bunu açıklayamayacaksın. Ya kurumunu zor durumda sokacaksın tarzında bir mektupları vardı. Bu noktada SEC'in negatif bir yaklaşımı var ve bu negatif yaklaşımın mahkemede tartışılması gerektiğini düşünüyor Coinbase. Bu yüzden bir dava açtı. SEC bunun kabul edilmemesi için itirazını sundu. Birkaç saat sonra XRP Coin için özet kararın temyiz başvurusuyla alakalı bir karar çıktığını gördük. İlk bölüme dönecek olursak SEC Coinbase borsasının kripto para alım hizmeti verirken senin de söylediğin gibi menkul kıymet yasalarını ihlal ettiğini bildiğini söyledi. Bunu aslında Binance için de söylediği bir ifade. Bu çok kalıp bir aslında nasıl diyeyim, çok kalıp bir savunma, çok kalıp bir cevap. Binance borsası için aynı şeyi söylüyordu ve diyordu ki siz Düzenleyiciler tarafından başınızın belaya girme riskini göze aldınız ve ödül size daha cazip geldi. Yani bu verdiğiniz hizmetten elde edeceğiniz kazanç sizin için size açılacak davadan daha cazip bir yol gibi geldi ve siz bu yolu bilerek yürüdünüz diyordu. Burada da Coinbase borsasına aynı şeyleri söylüyor ve SEC'in avukatlarının verdiği cevapta Coinbase borsasının mevcut yasalar ve içtihatlara dayanarak kendisine açılan davayla alakalı bir itiraz argümanı üretemediğini söylüyor. Yani eğer bir itirazda bulunuyorsan, biz size haksız bir şekilde dava açtıysak bunu mevcut yasalar ve içtihatlarla destekleyin diyor. Gelelim Coinbase ne yapıyor? İşte Ripple davasındaki özet karara dayanıyor. Diyor ki ikinci piyasadaki satışlar menkul kıymet değildir. Buna göre biz de kayıtsız menkul kıymet satışı yapmıyoruz. Ama SEC'in dünkü itirazına göre Ripple özet kararında hakim tokenların ikincil piyasalarda, yani kripto para borsalarındaki satışlarının yatırım sözleşmesi menkul kıymet sınıfında olup olmadığı ile alakalı bir karar vermedi. Yani bu XRP özelinde bir karardı. Yani kararın tüm kripto paraları kapsayacak şekilde ikinci piyasa satışları menkul kıymet veya yatırım sözleşmesi sınıfında değildir hükmünü doğurmayacağı SEC tarafından savunuluyor. Dünkü gönderilen cevapta. SEC ihraççıların ikinci piyasalarda dahil olmak üzere varlıklarının değerini değiştirme, işte koruma planına sadık kaldığını, yatırımcıların da bu beklentiyle alım ve satım yaptığını iddia ediyor. Yani şöyle bir şey var. Diyor ki bir token ihraç edildi. Atıyorum mesela Arbitrum bir token çıkardı. ARB token. Bu token çıkartıldığı zaman borsada atıyorum bir miktar ön satış oldu. Buradaki alan kullanıcılar veya listeleme sonrasında, yani token atıyorum işleme açıldı, bir ay sonrasında alıp satan kullanıcılar ekibin, o token'ın arkasındaki şirketin çabasına, gayretine, emeğine göre üreteceği ürünlere veya mevcut ürünü geliştirmeye harcayacağı çabaya bağlı olarak bu token'ı satın alıyor ve bu da yatırım sözleşmesi şartını doğuruyor diyor SEC. Ama son XRP kararında bunun böyle olmadığı mahkeme tarafından tescillendi. Fakat SEC'in buradaki argümanı tamamen çürütülmüş değil. Çünkü Luna davasındaki hakim de SEC'i destekler nitelikte bir cevap vermişti. Orada da USD ve Luna arasındaki çalışma mekanizmasının yapısıyla alakalı bir konuya odaklandı Ripple tarafı ve dedi ki biz Luna ve USD arasındaki mekanizmadan daha farklı bir token ihraç ettik. Yani ikisinin birbirinin performansına bağlı olarak değer kazanma, değer kaybetme gibi bir durumu yok. Bizim tek bir tokenımız var. Vesaire dedi. Bunu zaten daha önce detaylı bir şekilde ele almıştık. Gece gelen ilk haber Coinbase davasının reddine ilişkin talep menkul kıymet damgası yemiş altcoin'ler için pek iyi bir haber değildi. Ama birkaç saat sonra videonun başında da söylediğim gibi Ripple özet kararıyla alakalı itiraza dönüş oldu. Bu Eylül ayında beklenen bir cevaptı ama gecikti. Yargıç Torres bugün erken saatlerde SEC'in temyiz başvurusunun onaylanmasına dönük talebini geri çevirdi. Yargıç SEC'in ortaya koyduğu argümanların geçici temyize dair kendisini ikna etmediğini söyledi ve bu aslında çok güzel bir şeydi. Biz 1 Eylül itibariyle bu karar gelecek diyorduk. Neden bu karar önemliydi? Çünkü eğer bu karar bu şekilde gelirse, yani şu an geldiği gibi şekilde geldiğinde önümüzdeki yılın Nisan ayına kadar özet kararla alakalı her şey garanti altına almış olacak ve oldu. Menkul kıymet damgası yemiş olan altcoin'ler borsalar tarafından yeniden listelenebilir Nisan ayında. Asıl jürili duruşma yapılana kadar. Yargıç SEC'in argümanın özünü mahkemenin Howey testini ile alakalı yorumlarına dayandırıyor ama burada mahkemeyi ikna edemiyor. Bu yüzden Ripple'ın programlı satışlarının Howey testinin parçası olarak menkul kıymet yatırım sözleşmesi olarak sınıflandırılamayacağı ile alakalı görüşünü yineledi. Bu görüşün yinelenmesi de diğer altcoin'ler için de önemli bir gelişmeydi. Özetle önümüzdeki yılın Nisan ayına kadar altcoin'lerin borsalardaki satışlarının kayıtsız menkul kıymet olarak birçoğu için en azından değerlendirilemeyeceğini tescillemiş oldu mahkeme. Burada belki yani XRP 0.55 dolar seviyesini biraz zorladı ama buraya ulaşamadı. Belki ilerleyen günlerde genel piyasa hissiyatı biraz daha normalleşirse bu kararı fiyatlayabilir. Çünkü çok cılız bir tepki verdi. Genel olarak söyleyeceklerim bu şekilde. Yani son kripto davalarında aslında güzel haberler geliyor. Yani kripto para yatırımcıların lehine kararlar çıkıyor. Bu lehine kararlara rağmen iyi bir piyasa koşulu görmüyoruz. Tabii bu da birçok dış faktöre bağlı. Ama bu kararların uzun vadede sonuçları piyasalar olumlu etkileyecek.
Peki Fatih, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık, güzel bir değerlendirme oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.